Sevgili dostlar, yurt dışında nasıl insanlar iş buluyor onu anlatayım size. Şimdi dünya üzerinde büyük bir e, hareketlilik var. Mesela İngilizler gidiyor Tayvan'da çalışıyor, Hindistan'da çalışıyor. Hindistan'dan e, her yıl elli altmış bin kişi, yüz bin kişi buraya geliyor, burada çalışıyor. Amerika'ya gidiyorlar, işte Çin'e gidiyorlar, Çin'dekiler buraya geliyor. Peki kimler gidiyor? Genelde kimler bu e, işleri bulabiliyor? Yani Çinli birisi hangi Çinli İngiltere'de iş bulabiliyor? İki, iki şey var burada benim gördüğüm genel olarak. Bir, mesleğinin uygun olması gerekiyor. Yani bu dediğim az önce saydığım meslekler. İşte mimarlar, mühendisler, diş hekimleri, doktorlar, yazılımcılar, tabii ki bir numara belki de yazılımcılar, grafik tasarımcılar. Bunlar olması gerekiyor. Bunlar bulabiliyor iş. Yani çünkü Çinli birisini biz burada niye işe alalım? Değil mi? Doğru. Yani normal şartlarda kim buna özel bir vize versin, buraya gelsin, İngiltere'ye gelsin? Devlet niye buna müsaade etsin? E ancak mesleğinin uygun olması, ihtiyaç hissedilmesi lazım. Yetenekli, kabiliyetli, nitelikli bir e, iş gücünün ancak transferi mümkün olabiliyor. İkincisi de en az orta düzeyde İngilizce bilmesi gerekiyor. Şimdi bu iki niteliğe sahip olan kesim dünyanın her yerinde iş yapabiliyor. Şimdi sizler eğer e, bu şekildeyseniz employin five nokta com tam size göre. Şimdi burada ama şöyle bir sıkıntı var. İşverenler işçi bulmakta ama bu dediğim niteliklerde eleman bulmakta çok zorlanıyorlar. En büyük dertleridir işverenlerin. Şimdi Zeynep Hanım'la yaptığımız bu yazılım, yani bu web sitesi ara bir çözüm. Yani arada bir tool, bir araç geliştirdik biz. Ee, işverenlerle işçi bulan e, insan kaynakları firmaları bir tarafta ve sizler iş arayan, dünya üzerinde iş arayanlar bir diğer tarafta. Tabii ki sizin nitelikleriniz bunların aradıklarıyla uyumlu olması gerekiyor. Yani siz öyle niteliklere sahip olacaksınız ki profilinizi düzgün dolduracaksınız. Bunlar sizi filtreler içerisinden bulacaklar. Sonra aracılar mülakatlarını yapacak. O biz değiliz bu arada. Biz sadece bir platformuz. Employin five nokta com. Siz burada profilinizi doldurduktan sonra onlar sizi bulacak. Mülakatlarınızı, gerekli yazışmaları yapacaklar. Ondan sonra sizin transferinizi sağlayacaklar. Ya uzaktan çalışabileceksiniz, mesleğiniz buna uygunsa. Mesela bir yazılımcı olarak Türkiye'nin herhangi bir yerinde İngiltere'deki herhangi bir firmayla çalışabilirsiniz. Şartlar uygunsa, proje uygunsa. Yani onların detaylarını bilmiyorum. Var, çok fazla çalışan var. Ama o detaylar sizin mesleğinizle ilgili bir konu. Ya da vizeniz alınacak, İngiltere'ye taşınacaksınız, Amerika'ya taşınacaksınız. Ailecek ya da kendiniz vesaire vesaire. Şimdi bu niteliklerde olanlar artı tabii ki İngilizcenizin olması gerekiyor. Şimdi employin five nokta com'da da biz bunu yapıyoruz. Dolayısıyla siz de eğer böyle bir ihtiyacınız varsa, böyle bir düşünceniz, yurt dışında kariyer hedefiniz varsa employin five nokta com'da profilinizi oluşturabilirsiniz ve e, yurt dışına gitmekle ilgili aslında büyük bir adım atmış olabilirsiniz. Yani işin yüzde ellisini atmış olursunuz. Biz bunu duyurmak için de şöyle bir şey yaptık Türkiye'de. E, şu anda e, her gün yani ciddi bir oranda artıyor. Yani profil yükseliyor, hızla yükseliyor. Dedik ki E, bunun lansmanında şöyle bir şey yapalım. Şimdi bu iş başvuranlar, iş arayanların neye ihtiyacı var? İngilizce ihtiyacı var. İş İngilizcesine ihtiyacı var. Bize dedik ki bir burs verelim. İki haftalık iş İngilizcesi, böyle kompakt bir eğitimden bahsediyorum. İş İngilizcesi eğitimi verelim. Burada İngiltere'de. Her şeyini de biz karşılayalım. Vizesini biz alalım, uçak biletini biz karşılayalım, okulu zaten karşılayacağız, konaklamayı biz karşılayalım. Sadece cep harçlığını alsın gelsin yani. Pasaportu kendisine ait, bir de cep harçlığını alsın gelsin. İki haftasını biz karşılayalım. Bu bir çekilişle verilecek bir hediye, bir burs, öyle düşünün. E, artı ikinci bir kişiye daha e, iş İngilizcesi eğitimi ama online, uzaktan. Kalan on kişiye de Cambly'den bir eğitim paketi verelim. Yani ne olacak? İşte pratik İngilizcesini geliştirebileceği bir eğitim paketi. Cambly'yi bilmeyen yoktur herhalde aranızda. Dolayısıyla biz de bunu duyurmak için, bu projeyi Türkiye'de biraz daha fazla duyurmak için otuz Ocak günü, yani otuz Ocak iki bin yirmi iki'de sosyal medya hesaplarımızda canlı yayınla bunu duyuracağız inşallah. Etrafınıza duyurun. Yani bu fırsatı kaçırmasınlar. Hatta bu şekil, bugün katılanlar otuz Mart'ta yapacağımız ikinci çekilişe de katılma hakkı elde edecekler. Her zaman bir sonraki çekilişe de katılma hakkı elde edecekler. Yani bir sonrakilere hatta katılma hakkı elde edecekler. Bunu ben size duyurmuş olayım. Yani güzel bir fırsat employin five nokta com. Dolayısıyla siz kendi profilinizi profesyonel ve son derece şeffaf bir şekilde, bakın özellikle söylüyorum, son derece doğru bir şekilde doldurun. Çünkü profillerini düzgün doldurmayanlar hep aşağıya doğru kayıyor. Algoritma ona göre çalışıyor. Profillerini yüzde seksenin altına dolduranlar işverenler üstte görmeyecekler. Ondan sonra profillerinde bir takım yalan bilgiler, fazla gereksiz bilgiler, ne bileyim şüpheli bilgiler, öyle söyleyeyim, gereksiz demeyeyim mi? Şüpheli bilgiler olanları da bir şekilde algoritma eleyip aşağıya doğru itecek. Hatta yalan bilgi ve yalan beyan varsa onları eleyeceğiz. Mesela bir işveren sizle görüştü. Dedi ki ya bunu, şunu beyan etti, şu programı biliyor ama bunu bilmiyor dediği anda siz bir daha sisteme giremiyor olacaksınız. O yüzden her şeyinizi doğru doldurun lütfen. E, ki iş bulma şansınız artsın. Benden bu kadar. İngiltere'den herkese selamlar, sevgiler.